Bugün belli olması lazım.
Bir de sizi tanıyalım. İsminiz?
Muharrem Akpınar.
Muharrem Akpınar. Sizce asgari ücretin bu son turuna doğru yaklaşmışken ne olmalı?
on yedi bin yüz üç lira olacak.
on yedi bin yüz üç. Çok değişik bir fiyat geldi. on yedi bin yüz üç. Eminsiniz. Peki sizce yeterli mi bu asgari ücret işçi açısından?
Bence yeterli değil.
Kaç olmalı sizce?
Bence yirmi bin falan olması lazım.
En az yirmi bin. Evet, biz de hemen hemen aynı fikirdeyiz zaten. Ama işverenler de aynı şeyi söylemiyor. İşverenlere de soruyoruz.
İşverenler söylemez zaten.
Neden söylemez?
Çünkü işverenlere göre, işverenlere bir destek yapılmazsa işçi çıkartmalar çoğalacak.
Evet, o doğru.
Yani ondan sonra o destek olduğu halde, tabii o destek olduğu halde işçilerin çıkartıldığı belli etmedikleri zaman para ceplerine kalacak işverenlere.
Yani devletin bir destek vermesi gerekiyor işverenlere.
Yani bundan aşırı, bununla ilgili olarak da şu anda hala gıda ürünlerine, kiraya, benzine, mazota, elektriğe, her şeye zam gelmek üzere geliyor.
Evet.
O yüzden yirmi bin lira normal.
Peki siz esnaf mısınız ya da çalışıyor musunuz?
Ben çalışanım.
Siz çalışansınız. Siz aldığınız ücret size yetiyor mu bu enflasyonda?
Bu enflasyonda bana yetmiyor. Ben tek başıma olduğum halde bana yetmiyor.
Evet.
Bir kedi maması bile olmuş yirmi bin, yirmi lira yani. Hesap edin.
Peynirden haberiniz var mı?
Var.
Ne kadar?
iki yüz lira.
Ekmek sizce ne olur iki bin yirmi dörtte?
Ekmek on lira olur.
Ekmek on lira olur. Zaten şu anda on lira ekmek.
yedi lira.
on liradan fazla olur diye düşünüyorum ben de.
Ben on lira olur diyorum.
Ben on iki falan olur diye düşünüyorum. Sizce otobüs paraları ne olur?
Otobüs paraları da on lira olur. Otobüs paraları yirmi lira olur, pardon.
Zaten on, on beş veriyoruz. Evet.
yirmi lira olur.
Ben de yirmi iki diyorum. Bakalım hangimizin dediği çıkacak.
yirmi.
Peki iki bin yirmi dörtten beklentiniz var mı? Düzelir mi ekonomi?
iki bin yirmi dörtten beklentim başımızdaki tüm belaları götürsün, geri getirmesin.
Aynen, biz de aynı dileklerle tüm belaların başımızdan artık gitmesini, şehit haberleri duymak istemiyoruz.
Aynen öyle.
Ve ekonomimizin gerçekten düzelip dünya ülkeler arasında iyi bir yere gelmesini istiyoruz.
Hep birlikte.
Çok teşekkür ederim. İyi yıllar diliyorum.
Ben de size afiyet olsun.